Merhaba arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar. Merhaba. İlk başka oyun videom, başka türlü oyun. Ya ilkten reklam verdi arkadaşlar. Reklam değildir. Alta zaten yazacak reklam değil diye. Döner efsanesine girdik. Hadi bakalım. En sevdiğim oyun. En sevdiğim oyun tabii ki de Roblox ama Roblox oynamadığım için VPN de yükletmiyorlar. O yüzden şu an Döner Efsanesi veya Süper 1 oynuyorum. Minecraft'ı da çok seviyorum. Bilgisayarda var benim. Özlük gerçek Minecraft. Ana la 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 ne oldu? Neyse benim şey oldu. Tabii de ne olacak? Dönerlerimizi kestik. Şimdi aynı anda şunları pişirirken aynı anda bunlardan dolduracağız. Hadi. Dol. Abicim seni bir bekleteceğim ben. Hemen de sinirlen. Ben yerim olanı. Ya ben birazcık oynadım arkadaşlar. Fırın falan da yaptım ben. Hadi. Doğru unutuyorum ya. Bir tane daha hazırlayacağım. Abicim bu senin dayan abi. Biraz sonra bağırmaya başlayacağım. Biliyorum. Al abi. Abi iki tane mi istiyorsun ya? Niye söylemedin be abim ya? Abi bağırdı şimdi. Ne oluyor öyle yapınca? Şu karşıdakine de böyle. Yani pişiriyoruz abi biz burada. Pişiriyoruz. Ne yapalım? Pişiriyoruz. Pişirmesi de var yani. Siz de hemen de böyle bağırın. Çocukla ağlasın. Sana vermeyeceğim bu arada. Böyle yapıyorsun ya sen. Şimdi ben sana bir tane verdim diyelim. Boşa gidecek. Niye ben sana vereyim? Yani öyle gitti bu. Tamam. Abi bir tane verdim ama ya. Al. Şunu da hepsine vermiştim şimdi. Abim yetiştireceğim sana da. Tamam abi. Tamam. Bir müşteri kaçırmış olabiliriz. Tamam. Patateslerimizi hazırlayalım o zaman da. Abi hadi ya. Şu kadına yetiştireceğim. Sonra şu adama yetiştireceğim. Sonra en sonki adama yetiştireceğim. Ver paramı. 10 TL mi ver, 10 TL mi?
Ben hemen bir tane daha hazırlayayım. Şöyle hemen ben bir tane daha hazırlayayım. Şu yanacak. Heh, tamam. Şimdi bu tamam. Şunları verelim. Hadi. Gün bitti. Gün bitti. Gün bitti abi. Reklam falan izlemeyeceğim. Hemen şöyle girdim. Ama reklam verdin sen. Ama reklam verdin sen ya. Heh, tamam, çarpmış. Tamam şimdi. Şimdi böyle alabileceğimiz bir şey var mı? Hiçbir şey yok abi. 88 TL'yi ne alabilirim ki zaten? Bir dahakine meyve suyu alacağım. Şimdi bu arada suyu bu sıcakta da çok lezzetli. Sizin açacağım abi. Siz güzel su. Başla güne.
Tabii ki.
Bir küfür ediyormuş gibi oldu orada. Her şeyi yetiştirmeye çalışıyorum. Arap gel. Bu oyun oynarken devamlı canım döner çekiyor. Şu adamların yüzünü görünce geçiyor döner isteği. Al abicim enfes dönerini. Hadi.
Bir bak bakalım.
Tamam bakacağım. Anneanne video çekiyorum şu an. Evet arkadaşlar, yetiştirmeye çalışıyoruz şu an. Malzememiz tükendi. Tamam çocuk. Malzeme tükendi ya. Tamam. Kesin şimdi alacak ikisini de bırakacak. Verecek, gel vermeyecek. Yapmıyorum lan sana. Aç kal. Zaten yetişmezmiş ki.
Al ablacığım, sana vereyim hemen. Sen uyuma. Çok zor şu anda konuşmayacağım. Gün bitti. Hadi bay bay abi. Gün bitti abi.
انتهى اليوم.
Bu arada burada gördüğünüz hiçbir reklam reklam değildir. Yazmam gerek yok diye düşünüyorum. Reklam değildir yani. Arkadaşlar hiçbir şey reklam değildir ama burada gördüğünüz. E-futbol reklamı da reklam değildir abi. Reklam değildir. Tamam. Çık artık. The day is long. Tamam. Artık bir meyve suyu alabiliriz. İnşallah reklam vermez. Vermedi. Başka ne alabiliriz? Bu ne?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ben bunu alacağım bu arada ya. Çünkü arkadaşlar bak her şeyi yavaş yapıyoruz. Tamam.
Patates kızartma makineniz yavaş, patates kızartma gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Bu ne diyor ya?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Hangisini alayım sence? O piti piti yapacağım. O piti
Serinletici patates kızartma makineniz yavaş mı?
o piti piti karameli sepeti terazi lastik cim lastik.
Gelişmeniz gerekiyor. Serinletici gelişmeniz, serinletici Fransız patates, serinletici gelişmeniz gerek. Serinletici gelişmeniz gerek. Serinletici gelişmeniz gerek. Serinletici gelişmeniz, serinletici portakal, patates kızartma makineniz yavaş mı?
Biz size geldik, bitlendik.
Bunu alın, pişman olmazsınız.
Dik dik dik.
Patates kızartma gelişmeniz.
Tamam, öğretti biz artık. Bu ne diyordu?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Bu ne?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çok zor yalnız ha. O şey hiç gelmedim bu arada o bölüme.
Arkadaşlar yalnız oyun çok güzel çünkü insanı acıktıran bir oyun. Yani çok acıktırıyor insanı ki artık patateslerimizi daha hızlı. Evet. Fark ediliyor. Bayağı bir fark ediliyor. Tamam bakacağım hemen. Arkadaşlar bir dakika bekleseniz.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar çok hızlıyım. Speedrun. Arkadaşlar speedrun yapıyoruz şu an. Abicim bekle. Zaten döner hazırlarken zaman hızlı geçiyor. Bu pişmedi. Bu pişmedi. Neyse neyse neyse. Hiç. Sana al bunu. 5 TL verdim. Doğra çabuk doğra çabuk doğra.
Sorun değil.
Malzemelerim tükenmek üzere abi. Sorun değil.
Tabii. Ne istersen. Anlaştık.
Gel. Hemen abla sana bir tane daha hazırlıyorum. Arkadaşlar oyun zor ya. Aynı anda bir sürü şey yapıyorum şu an.
Arkadaşlar bir dakika verin bana ya. Birazcık uzun bir işim var. Bekleyebilir misiniz? Size sohbet edeceğim. Arkadaşlar yazıdan. Arkadaşlar yani şimdi bir dakika arkadaşlar.
انتهى اليوم.
Merhaba arkadaşlar, birazcık beklettim. Beklettim birazcık arkadaşlar çünkü
Nexus ne yapmak istediğinize siz karar verin.
bilgisayarla bir işim vardı ona baktım.
Farklı olabilir. Örneğin kendi dünyanızı yaratmak. Girişinizi yerleştirerek başlayın ve ardından istediğiniz bloklarla boyamaya başlayın. İhtiyaçlarınıza uygun hale getirmek için onları döndürebilirsiniz.
Bu kısmı ileriye alabilirsiniz bu arada. Reklam kısımları reklam değildir. Ve ayrıca şeyde ileriye alsaydınız iyi olurdu. Bekleme kısmı. Döner suyu akıyor abi.
Sorun değil.
Arkadaşlar birazcık sesi kapatacağım.
Tabii ki.
Çok kötü yaptım dönerleri. Şimdi hem malzemesi eksik hem pişmedi. Acaba direkt lavaşı sarsak ne olur? Direkt lavaşı sarıp vereceğim. 133. Neyse tamam ya, puanım düşer sonra. Malzemeleri dolduruyoruz. Nasıl kestiğine bak. Bak.
Hemen geliyorum.
Animasyonları falan mükemmel. Bu kömür olmuş. 3, 2, 1. Gitti. Kalbi düştü. Al abim. Al abim. Al sen de abim. Allah razı olsun abim. Ye oğlum. Neyse. Tamam. Oh, aldım yani. Yani. Şu alttaki paraları falan alasım yok valla. Abi hemen dükkana girip meyve suyu alıyoruz. Bak bu sefer kesinlikle meyve suyu alacağız, tamam mı?
Karar verirsiniz. Bir sürü farklı olasılık var. Örneğin kendi dünyanızı yaratmak. Girişinizi yerleştirerek başlayın ve istediğiniz bloklarla boyamaya başlayın.
Bu ne? Reklam değildir.
İhtiyaçlarınıza Serinletici portakal suyu.
Hırsız açıldı.
Çok lezzetli.
Hadi bakalım. Bismillah. Hırsız açıldı. Hırsız açıldı. Hırsız diyorum. Hırsız ne hırsız be? Dilenci açıldı. Artık herkes dükkanımızı seviyor. Bak ilkten geldi abi.
Ne istersen.
Bak bak. Dilenci de olsa o da müşteri. Daha devam devam. Bak dilencinin bile. Dilencinin sesini özlemişim. O kadar yani. Uzun zamandır oyun oynamıyorum.
Emrinizdeyim.
Sana veremem. Çünkü sen kaşınıyorsun. Sen de kaşınıyorsun abi. Ama istesen verebilirdim. Sana veririm çocuk. İki tane meyve suyunu mu alacaksın? Bayağı para geliyor. Direkt sadece döner ister burada. İki tane döner ister. Göpüşten biraz. Hayır. Neyse bir malzemesi eksik oldu. O %80 93 lira. Canım döner çekti bu oyunu oynayınca ya. Of, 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 abi. Abim.
Tamam bitti.
Anlaştık.
انتهى اليوم.
Dükkanda hiçbir şey alamayız. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Hadi bye bye.